Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda dekoratif kaktüs yapacağız. Bu videomuzu bugün kardeşim anlatacak. Bakalım nasıl anlatmış.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Ablamın kanalına hoş geldiniz. <laughs> Neyse. E, malzemelerimiz işte sahilden topladığımız taşlar. Kuru çiçek de kullanabilirsiniz siz. Ben elime geçenleri aldım. Bir adet kaktüslerin boş saksısından. Bir de elimde böyle bir boş saksı vardı. Bunu kullanacağım. Bir adet fırça. Multisurf'ün bu boyalarını tercih ediyorum ben genelde. Amazon iki bin iki yüz yirmi dört, isterseniz yeşil herhangi bir renk boya da olur. Yine Alaçatı rengi. Herhangi bir beyaz boya da kullanabilirsiniz siz. Ve bir adet anne tabağı. Çünkü boyamızı buna dökeceğiz. Annem akşam gelince çok mutlu olacak. Şimdi boyamızı alıyoruz. Tabii boyayı açmadan önce bir çalkalayalım. Çalkalamayı unuttuk. Anne tabağına boyayı döküyoruz. Şişt, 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 şişt. Döktük. İyice bir karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım. İnşallah ablam bunun sesini kapatır. Sonra şuradan herhangi bir taşımızı alıyoruz. Anne tabağının üstüne koyarak boyamaya başlıyoruz. Panik yapmayın, boya çıkıyor. Telleyince tabii. Makinede çıkmıyor. Bu boyalarla mobilya falan da boyayabiliyorlar. Şimdi bu tarafı biraz kurusun. Ben o sırada diğer taşımı boyayayım. Arka tarafını da boyayacağım çünkü. Evet, bunu da kurumaya bırakıyoruz. Diğer üçüncü taşımda şunun şekli daha bir otantik. <laughs> Bunu boyayacağım.
Siz de benim gibi sokaktan, yoldan, denizden böyle taşlar toplayan bir insansanız bunları değerlendirebilirsiniz bu şekilde. Üç taşımız da hazır. Şimdi biraz kurumaya bırakacağım bunları. Kuruduktan sonra arka tarafını çevireceğim. Arka tarafını da boyayacağım. Sonra üzerine desen vereceğiz. Şimdi bekliyoruz. Evet, benim taşlarımın ön yüzü kurudu. Şimdi arka tarafına başlıyoruz boyamaya. Evet, ben burada video çekerken ablam arkada çocuğunu oyalıyor. <laughs> Görüyorsunuz. Bu da bitti. Şimdi üçüncü taşımızı boyuyoruz. Şimdi bunu da kurumaya bırakıyoruz. Evet, benim taşlarım kurudu. Şimdi beyaz boyamızı alıp birazcık çalkalayalım. Yine <laughs> burayı keseceğiz. Burayı kesiyoruz. Anne tabağına beyaz boyamızı döküyoruz. Döktük. Fırçamızın ucunu sivri yapıyoruz. Çünkü küçük küçük çizeceğiz. Kürdanla da çizebiliriz. Küçücük bir batırıyoruz. Bakın. Küçücük. Küçük küçük çizgiler.
Teyze, senin odanı karıştırabilir miyim?
Efendim teyzeciğim. Odamı karıştırabilirsin tabii. Görüyorsunuz ben burada video çekerken ablamın kızı gelip <laughs> teyze olmak bunu gerektirir. Şimdi bir tanesine yıldız desenleri çizelim. Yani dilerseniz böyle desen çizmekle işte uğraşamam falan derseniz evde bir boya fırçanız varsa ucundan küçük küçük tüyler kesip üzerine yapıştırabilirsiniz. O da çok güzel olur. Gerçek bir kaktüs havası verir. Böyle küçük desenler. Bir tanesine de sadece nokta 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 yapacağım. Evet, şimdi bunun içerisine bir tane peçeteyi katlayıp itikleyin. Hani maksat yüksek olsun. Ben daha önceden itikledim bir tane. Taşımızı alıyoruz. Silikon tabancamızla yapıştırıyoruz. İkinci taşımızı alıyoruz. İster bu çiçeği ekleyin.
Kanalımıza abone olun.